Olanı eşeğimin yok falanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, evsiz kalmış birkaç sinek. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, evsiz kalmış köle. Halkın kulağı diliyim, namertlere avuç açmam, sivri akıllı biriyim. Olanım budur özüm, haram malda yoktur gözüm. Garip hakkını yiyene elbet vardır bir çift sözü.
Pardon özür dilerim. Sucukçusuyum. Ay sucukçu sen. Çok özür dilerim. Sucukçusu değil. Yani sunucusuyum. Koza Çocuk Tiyatrosu'nun Türkiye sunucusuyum. Seni çok seviyorum. Hadi hep birlikte. Türkiye seni çok seviyorum. Harikasınız çocuklar. Ben de sizi çok seviyorum. Evet. Hadi iyi seyirler diliyorum. Şimdi huzurlarınıza Mahmut amca geliyor. Mahmut amca hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. <laughs> Nasılsın Domdom Efendi?
Efendim bana domdom diyorlar. Neden domdom diyorlar biliyor musun?
Efendim neden diyorlar? Tabii çocuklar seni çok seviyor. Evet çocuklar nasılsınız, iyi misiniz?
Domdom amca.
Beni soracak olursanız Mahmut amca <laughs> o da çok iyi. Aramızdan güzel, akıllı, gerçi hepiniz akıllı, zeki
Ama adam Dursun soyadım uzun kavak altında oturur, Nescafe içer, ondan sonra yanında bisküvi çikolata yer oğlu.
Allah ne abi?
Tabii. O şey var, süt var.
Aa, işte o çok güzel. Süt içmeliyiz, yoksa kemiklerimiz güçsüz kalır. Anladın mı? Çabuk hasta olur. Nefis mesela ıspanak, fasulye, bayılırım lahana, dolma.
Ay ağzım sulandı.
Ha, ağzın sulandı değil mi? Ondan
Annemin yemesini çok seviyorum. Dolmasına sarmasına bayılıyorum.
bayılıyorum.
Ispanağı yoğurtlu.
Tavuk tavuk.
Ay Mahmut amca.
Efendim.
Senin de kafanda şapka var ama kavanoza benziyor. <laughs>
Evladım şimdi tavuk mavuğu bırak.
Neymiş efendim? Orada top oynayamıyormuş. Rahat top oynamak için ağaçların kesilmesi lazım. Olur mu? Ben buna çok üzüldüm. Ağaçlarda kuşlar yaşıyor, kerkenler yiyor.
Ağaçlar erozyonu durdurur.
Ne? Ağaçlar televizyonu dondurur mu?
Hayır evladım, ağaçlar yani erozyonu engeller, sellerden felaketten.
Misal ağaçta mesela yazın çok sıcak olduğu zaman en kötü misal veriyorum. Ağacın altına geçip gölgesinden faydalanmıyor musun? Salıncak kurmuyor musun? Mesela diyeceksin ki teyzeciğim orada konteyner var ona at, çöp arabası var ona at.
Ya
Yoksa her taraf sinek dolar değil mi evladım?
Evet, her taraf sinek dolar.
Evet, herkes bahçesine birer fidan diksin. Herkes fidan dikerse ülkemiz ormanlık olur, ciğerlerimiz bol olur, rahat nefes alırız. Yeşillik çiçeklik içinde olur. Bir tane matematikten soruyorum. Şimdi 2 kere 2.
22.
4 kere 4. Aferin.
4 4. Minik çekmece gülü.
Ya çok minik minnacık çekmece gölü. Saçmalama. Küçük çekmece, büyük çekmece anlaşıldı da o minik ne oluyor?
O da yavrusu oluyor.
Dalga geçme.
diyorsan sen bir okuluna gideceksin, okulunu da seveceksin.
Başka gel. Öğretmenini de seveceksin, arkadaşlarını da zaten seviyorsun. Derslerini de seveceksin.
Ama ben elimden geleni yapıyorum amcacıklarım.
Ben diyorum ki güzel bir şarkıyla bizim Dursun güzel bir oyun havasıyla oynasın.